Herkese merhaba. Bugün sizlere AEMotion markasının elektrikli aracını tanıtacağım. Fransız girişim AEMotion, şehir içi ulaşım için geliştirdiği dikkat çekici yeni elektrikli aracını tanıttı. Dört tekerlekli bu araç, motosiklet gibi yana yatabilen yapısıyla virajları alabiliyor ve sadece yedi yüz doksan milimetre genişliğiyle oldukça dar bir gövdeye sahip. Bu özelliği sayesinde şehir trafiğinde kolayca manevra yapabiliyor. Direksiyon yerine gidonla kontrol edilen araçta sürücü önde, yolcu ise hemen arkasında oturuyor. Kapalı kabin yapısı, makas kapılar ve çatı ile birlikte yağmur gibi dış etkenlere karşı koruma sağlıyor. Ayrıca ön ve arka çarpışma koruma yapıları ile emniyet kemerleri de mevcut. Aracın maksimum hızı saatte yüz on beş kilometreye ulaşıyor ve virajlarda en fazla otuz beş dereceye kadar yatabiliyor. Batarya seçenekleri arasında iki yüz kilometre menzil sunan sabit batarya ile yetmiş kilometre menzil sunan değiştirilebilir hafif batarya yer alıyor. AEMotion, dört tekerlekli yapısı sayesinde geleneksel motosikletlere göre daha dengeli ve güvenli olduğunu belirtiyor. Ancak araç dururken yere ayak koyma ihtiyacı olmamasına rağmen bacakların açıkta kalması dikkat çekiyor. Fransa'da bu aracı kullanabilmek için otomobil ehliyeti gerekiyor. Şirket henüz satış fiyatını açıklamasa da aylık iki yüz euroluk bir abonelik modeliyle piyasaya sunmayı planlıyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.